Bir, iki, üç, dört.
Hız güç lazım. Bir dakika, hız güç lazım.
Bana gelirse kafası tutamaz. Aa, aa, attık.
Sonu.
Aha.
Lost World'ü de at içine.
Öl ya, bana vurma, bana vurma.
Aa kobra.
Amına koyayım. Ölüyorum.
Pot attım.
Arındı, arındı, arındı. Arındırıldım.
Lan savla şunu.
Vurdum vurdum kobra vur kobra vur kobra vur. Dönbereme alarman. Yürek sazım çalarman.
Ölüyor, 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 ölüyor.
Lost World'ü tutuyorum arkada.
Öl, kaskı gitti, öldü.
Öldü. Beyler oraya bir D kas düştü. Onu salarsanız aç salla.
Kılıcı bende.
Yayı bende.
Devam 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 tutun tutun tutun.
Arındırma üç, kaçış bir. Hız gücüm yok.
Tutun tutun o piçi tutun.
Nerede abi başka kalmadı.
Bizim
Beyler ben S T P'e gidiyorum yine.
<clears throat>
Oo, mükemmel, <laughs> mükemmel bir videoydu o.
şey.
Be ne kestik.
Vallahi ya.
Kanka ay gelmedi ama
Savaş set yapabilecek misin
Kanka
bayılttık yani.
Savaş?
çete yazmaya bak.
Bana, beyler bana geldi vallahi.
Kanka çete yazmaya bak.
R üç, R üç şey geldi. R üç kaçış bir geldi.
Orada o V S'de kim ne aldıysa aldı. Kobra şunu alsana.
Niye?
Anında atsanıza kanka, anında atsanıza bunu.
C L'ye götür. Aa, dur bekle, chest'imde biraz vardı diye hatırlıyorum.
Vallahi ben bana gidiyorum.
Hız güç atsana sen de bana.
mister Wilson bana, bana yüz k borç atar mısın?
Yeme.
Onları sikeyim diyelim.
mister Wilson.
otuz altı K var kanka şu an harcadım. <laughs> Anladın mı?
<laughs>
Para da yanmıyor kanka V S'ye.
Vallahi ya.
Ama siktik analarını.
Yine aç aç. Aa, kullanamıyoruz. Devlet bize bakmıyor.
Devlet baba bize bakmıyor. Suriyeliler gibi de.
Savaş setime rap atabilecek misin Savaş?
Atarım Ömer.
<clears throat>
Oğlum Ömer'i de
Atıyorum gel.
Gel gel aşağı gel.
eklesene S P yerine. S P yerine Ömer'i de eklesene zaman.
Lan, Ömer git eklesin şey.
Ekleyeyim. Yakamoz gel.
<clears throat>
Yakamaz mı gittin?
Aha. Bir saniye.
Dur
Saniye
Sanim alayım.
dur ben buraları temizleyeceğim.
şunları dalayım ben.
Bekleyin, ben buraları temizleyeceğim.
Bekle dur ben de temizleyeceğim. <clears throat>
Burada bir tane yol varmış. O ne ya?
Vallahi beyler ucuzdan.
Ha, köprü yapmış adamlar. Noni gel Noni yakın oynama.
Amın Fransızı ya. Amın Fransızı.
Arkana ipi attı Noni. Noni tuzağa düştü.
Kim?
Ez.
Noni.
Ah be abi.
<clears throat> Eğer yazsanıza geliyor muymuş?
Yakamoz T P. Kobran C C doksan üç.
Bak köpekler attı ya hemen bak hemen.
Nick'in ne? Nick'in ne?
Kobran C C doksan üç.
Tamam bekle geçiyorum.
Bir saniye S T P şöyle bir ekleyeyim hemen. Gel. Neydi lan ismin?
Ardam kal.
Ardam Kalem.
Earlnub ölmüş aşağı gidiyor. Bak köpeklere bak köpeklere.
Chat'e bir nokta koysana.
bir, iki, üç, dört, beş. beş kişiler bir de.
Anca beni bu kadar keserler.
Kanka her şeyini patlat, her şeyini patlat kanka.
Chat'e bir nokta koy.
Patlattım.
Ben buraları temizliyorum.
Ardam.
Efendim?
Chat'e nokta koy. Chat'e nokta koy. Heh, tamam. Ardom Kalam.
Pardon bir dakika tekrar şey yap.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin.
Tamam.
Ben akmayan gözyaşında seni severdim.
<laughs> Francis. <laughs> Wilson beni koru, şuraya duvar çekiyorum. İp.
Bekle dur şimdi geldim.
A koyulmuyor ya.
Tamam tamam.
Buraya duvar çekiyorum. C L'den çıkan bir daha şey giremeyecek. Chest. Kekeme Guy Francis.
Yıkamak Gay Francis. Francis. Bir dakika bekle dur.
Ben orada benim setime falan üzülmüyorum bak. Kendi setime üzülmüyorum.
Melih.
Ha ha.
Melih. Yeniden aç lan. Ama adamlar gelince açalım.
Vergi vergi bağımlısı müziği.
Hayır oğlum ya.
Vergi bağımlısı müziği.
<laughs>
Ping var, ping var.
Kanka tamam sal sal Necmi. Geri çık.
Çok iyi V S'ydi ha.
Oğlum, ben bunu video, videoyu aldım bu arada.
Aşırı sardı lan.
Ben de aldım, ben de aldım.
Adam seni kurtarmaya geliyor.
<laughs>
Adama olta kılıç bir koyuyorum uçuyor.
Piton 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 piton. Chest'imde otuz ikilik set var mı hiç?
Bakayım. Va yok vallahi hepsi takbir.
Ben de bekle bir bakayım, çöp set vardır bende kesin.
Gel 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 gel. Dur kötü ya Recep Tayyip Erdoğan.
Oy. Oy konu öldüm.
Lan tuttu beni tuttu.
Aa geliyorum geliyorum geliyorum.
Öldüm.
Ya kanka sal dedim bir de ben C L içi
Nasıl öldün?
Ya abi şaka mısın?
girdim.
Lan ya. A topluyordum orospu çocukları. A toplayan adama vurulur mu lan? Amına kodumun oğulları.
Burada biraz buradaydı itemlerinin.
Lan arın.
Wilson itemlerinin birazını Noni aldı bu arada.
Nasıl öldün lan hemen?
Ben aldım ben aldım aldım.
Ne var Noni?
Kas.
Kılıç vardı az önce elinde diyeceğim de onun senin kılıcını pardon.
Tamam.
Roket üç gel atayım.
Dur bekle geliyorum şimdi.
Onu da ben verdim ha.
Oğlum ya.
Savaş R dört mü gitti lan?
<clears throat> R dört gitti amına koyayım.
Ya desene bağır amına koyayım biraz.
Kanka bak ne olduğunu anlamadım ki kanka.
Kobra nasıl bağırıyor? Aa Nevsmen burada.
Bir claim'deyim.
Attım C L dışı, attım C L dışı.
Aha. Hayır ya vuramadım. Tengri yapıyordum.
He.
Olmadı.
Tengri gücüyle. Ze Noni, Noni.
Elinde zehir tutuyor köpek.
Sen torba tutarsın elinde değil mi? Sana şimdi.
Oo Noni'ye bak. Noni herifin ağzına sıçtı bu arada. Ölüyordu ya adam.
Oğlum bana safsız kılıcı verdiniz, adam bitti. O kadar.
Gel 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 zehir iki atayım bir de, gel koçum.
Harbi ya ben da bir
Gel koçum zehir iki atayım.
Kanka sunucudaki en iyi subscriber'ları Victor'la bizde.
Kritik attım.
Sik onu. Melih arkandan geldi. Bekle Melih bekle.
Şura, şurada claim yok Kobra, şurada claim yok.
Evet evet.
Attım.
Bekle arkanda arkanda.
Tengri.
Ver bana para atabilecek mi biraz?
Ömer o üç tane gökçek üç tane gökçek kesmiş lan, biraz aç çocuğa yapay.
Setleneyim tekrar.
Seni korumaya geldim.
Atacağım atacağım.
Oo kaç Kobra, geriye kaç. C L kaç, C L kaç.
Niye?
Dörtler dörtler.
Ananı sikeyim.
Eyvallah canım.
Ya maden ya C L. Aa geldim al. Amına koyayım attım. Kobra mal, mal geliyor geliyor vuruyorum.
Earlnub geldi. Kaç kaç kaç.
Kritik. Şu aşağı bir atsak. Kobra gel gel, geri kaç biraz.
Geldi geldi obez.
Oğlum bu yürek yemiş la.
Hey WhatsApp.
İki kişiler.
Düşman görüldü.
Üç kişiler. Kaç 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 Melih kaç.
Enemies ahead.
Aa, bana değil.
Pardon. Sana değil.
Gel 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 gel.
Pusu kurmuşlar. Dikkatli ol.
Ardom kalem. Adamlar orada.
Malzemeler bende. Hakası, Hakası Supplies.
Birazcık tengri gücü yapalım mı?
Ya şu Kayrax ölmedi ya, çok gıcıma gidiyor ya.
Melih arkanda, Melih arkanda. Evet orospu çok kötü oynuyor bu arada.
Bir dakika.
Ama makrosu yok.
Teng tengri açacağım, tengri açacağım.
Aç aç aç.
Gel gel.
Abi ench gap yemeden öldüm ya. Of.
Bu şarkı daha iyi gaza getiriyor.
Envanterde yazıyormuş.
Earlnub geldi arkanda.
Ben böyle. Nerede lan?
Sen değil la sen, sen değil şeyde.
Gel gel. Sıçarım ağzına. Sen de sikerim. Ben de kaçarım.
<laughs>
<laughs>
Çok iyi hissediyorum.
Full. <laughs> Zehir açacağım ben full.
Bak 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 çakala bak çakala. Yakala onu.
Yakala onu.
Yakala onu.
Çakal pitbull musun sen?
Kürt
Yakaladım yakaladım.
Hemen yakala deyince yakalıyorsun.
oku, Kürt oku, Kürt oku. Melih geldi.
Ananı sikeyim yakalandım.
Hı.
Dur ya, chestimde alevli ay var mı?
Yok yok yok, ben buradan Kürt ok yapıyorum. Güç beş hem de.
Bende yok ya, alevli ay yok.
Bit olmasın.
Bekle oğlum. Bekle baba tokat atmaya geliyorum onlara.
Ben de şimdi alevli.
Aynı şamariyetini al.
Oy! Çocuğun dikenleri vurdu bana, biliyor musun?
Bana, bana da bana da.
Kanka bizim adam şey set çekip geliyor. Gökyüzü set çekip geliyor.
Kim lan?
<laughs> Sen.
Aha, aha burada.
Oğlum.
Kobra buradayım, iki vs birdeyim.
Aa geldik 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 geldik.
Güçüzüm yok ananı.
Tutun la, tutun tutun. Ya vurmayın A koyun, vurmayın.
Ah be.
Kanka vurmayın, A koyun.
Lan oraya A koyamıyorum. Orası claim'de.
Şey ko ve şey verin, hız güç verin bana. Ka gelirken hız güç getirin.
Evet ben de. Aa öyle earlnub şurada. Aşağıdalar. Beyler aşağıdalar. Lan Mister Wilson'lar.
Bu Elmup'la tekteyim gelin.
Geldim geldik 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 geldik.
Sen ne ara setlendin de geldin de
Oğlum çöp
Aa elini attım.
sen çek.
setim çöp setim. Lan beni çıkart şuradan, beni çıkart. Ağımı kır ağımı kır, kıramıyorum.
Bir dakika last word geldi.
Arındırdım. Kobra arkadayım,
Al çık şuradan çık Savaş.
Gel gel. O benim o
sikiliyorum.
Tamam dur.
benim.
Benmişim ha. Ver bekleyin ben tekrar aradayım.
Gel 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 yanıma gel.
Aa şey bit. Bekleyin rej bitti. Ben gap yiyip geliyorum.
Kayra X'e bir vs birdeyim.
Ben de e, ölü noob'larla iki... Aa Ardo kalemmiş lan ondan. Ençemeyeceğim. Aa!
Tek attım morfini.
Beni, beni tek attın. Yardım beyler yardım.
Morfinti alıyorum kardeşim.
Earlnub.
Geldim birader.
Wilson'mış ha, tamam pardon.
Piton benim, piton benim.
Kobra içi.
Yedim bir tane. Aa A'da.
Kritik yedi.
Sik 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 öldü. Seto al onların setini.
Kanka türediler.
Kaynaksınlar.
Türesinler türesinler lan.
Arındırıldım.
Savla savla. Çık lan artık.
Türemezsen adam değilsin.
Arda çık. Tutuyorum sana.
Tekte tekte tekte. Öldü ençemeden. Ençemeden öldü.
Kaçanın amına koyayım lan.
Enlubisik enlubisik.
Öldüm tekteyim tekteyim.
Dur Kobra'nın setini şuraya şöyle şuraya koydum.
Beyler yardım tekteyim. Arındırıldım.
Bekle. Chest'inden Skovus alıyorum Kobra. Geliyorum.
Geber lan Kayrax.
Özgücüm yok.
Kobra Skovus'a akıttım.
Hız güç içeceğim.
Akıttım.
Benim özgücüm yok beyler, Last Word'la bir vs birdeyim.
Ölünüp burada.
Kayraks'a vur, Kayraks'a vur. Ben de vurdum.
Beyler yardım.
Tamam vurdum.
Aha kestim Kayrax.
Yardım yardım yardım. Aha. Siktim seni siktim seni. Buradan kaçışın yok.
Beyler Last Word, Last Word, Last Word.
Ölünüp da ölüyor. Ö arındı.
Öldü.
A ikili de.
Ençiyor.
Ya kanka arıt bak. Ya bana vurma, kaçışı vur orospu çocuğu, bana vurma, bana vurma, bana vurma, benim benim.
Arındırıldım abi.
Aptal.
Lafı bütün setleri alacak.
Tekte amına koyayım şuna, kaçışla vurun diyorum.
Beyler yardım yardım tekteyim.
Erlup tekte madenciyle vurdu.
Beyler madenci ile bana vurdu. A'dayım. Ardo Ardo arkanda. Şu last orospu çocuğunu al.
Skovus koyabilir miyim direkt?
Erlup botu patladı. Tekrardan yedi.
Arındı. Orospu çocuğu hız gücüm yok.
Açtı.
Kaçtılar mı?
Ee,
Enlub ölmedi mi?
Kaçtılar hepsinin ağzına sıçtı.
Enlub ölmedi mi?
Ee, Önlük mu?
Senle kestiğimiz adamın seti bendeyken adamlar beni öldürdü.
Abi çocuk girdi.
Ha gel gel vur kanka.
gücüm bitti.
Ben geldim, ben geldim sessiz olarak ben geldim.
Last da geldi.
Biraz Kayrax geldim.
üç yüz içiyorum.
Başka set giyiyorum.
Kobra ölmüyor, Kobra.
Arındırıldım. Birle yedim. Güç hızım yok.
Bende de.
otuz beş saniyem var. Şu orospu çocuğunu sikeceğim. Kobra vur, kobra vur.
Nerede?
Pardon, pardon.
Ha setsizlerin amına koyacağım ya.
La C L'yi çıkartın, C L alabileceğini sanıyor özürlü.
Kaçıyorum, kaskım yüz otuz sekiz.
E, tamam beyler kaçın kaçın evet.
Kaçma kaçma kanka, keseceğiz, hiçbirinin burası yok.
Güç hızı da yok. Güç hız yok, güç hız yok, güç hız yok.
Lan hız güç yok hız güç yok.
Hız güç yok.
Benim on dört saniyem var.
Abi bir, bir tane setsiz Allah aşkına bir chest'ine depolayabilir mi?
Kanka şu orospu çocuklarına bir vurun. Ha Elnub geldi. Oltaya düştü, oltaya düştü Elnub.
Attım ha. İkili. Sen benim ağamı görmemişsin Yiğit. Ha orospu çocuğu seni.
Sen zehir iki ile vurmaya geliyorum onun.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Kafasına böyle. Ama arkadaki sessiz benim, kes öyle.
Arındı.
Vurdum madenciyle.
Kazdım altına.
Ender üçüm var. Çıkamaz.
Sessizleri kessenize.
Ben yiyorum. Ben yemiyorum.
Last Word'u tutuyorum ben sadece. Aa, Last Word'u attım.
Ya.
Ya ben sessizleri kesmeye çalışıyorum.
Ya sessizlerinizi sikeceğim.
Aa, Last Word'u da attım. Beyler Last Word'u da attım.
Ölümsüz oç.
Dur.
Vallahi orospu çocuk kaç tane enç yemiş.
Noni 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 sessizleri kes.
Kaskı patladı. Lan çıkıyor.
Amına koyayım, kaçırmayın şunu ya. Yeter artık ya.
Ananı C L'ye düştüm.
Nasıl yere düştü?
Çıktım. Kaskım seksen kanka ya. Of o kadar vurduk. Güç hızı olsa var ya hiçbirimizde güç hızı yok amına.
Ya ananızı sikeyim ya.
Ardom, Ardom. Ardom.
Efendim.
O of.
R üç, R üç Ender biri iki yüz K'dan satıyorum. Alır mısın? Çok ucuz.
Kanka bir nokta sekiz M var, alırsam V S gelemem.
Bende de para bitti ya.
Varsa
Beyler R dört kaç bir satılır alacak
Meli ya.
Geri çekilin, geri
var mı?
ya bir tane bir tane güç lazım.
çekilin. Adamlar geliyor, geri çekilin.
Siktiğimin gücünü alıp gelsen Noni spamdan.
Ya vallahi oğlum Noni yani birazcık şey hazırlıklı ol.
İntiqi.
Göğüslük bak, gelen payları söylüyorum. Göğüslük, bir tane kask, bir tane panton. Başka hiçbir şey gelmedi.
Kanka tamam, onlar da sende kalsın.
Kanka bana Ç P pant geldi.
Bu orospu çocukların setsizleri zaten adamlardan daha çok iş yapıyor.
Harbi harbi.
Bu ne amına koyayım ya.
Sizin verdiğiniz demir seti ikiden diye set kestim.
Melih ben bir tane daha guard satıyorum.
Sat ya, para ataz bir şey sikeceğim.
Yarın yok yarın yirmi sekiz tane guard geliyor Melih.
Orada K N X ne var ya, onu bayılttım ya, içimin yağlar eridi valla.
Kaç tane?
Dünyalar başıma.
yirmi sekiz.
Güzel.
Melih sen kaç tane gold getirdin?
Ya ben ilk başta on beş on, yo on yok on bile değil lan, dokuz tane getirdim. Hepsini yedik. Şimdi hala yemeye <laughs> devam ediyoruz.
Hmm.
İyi yaz.
Gold.
Ama getiriyoruz da ya.
Emek gibi.
Abi şu oyunda benim kadar az parası bir tane yok ya. Yiyorum yiyorum geri geliyor. <laughs> Abi bir dakika bir dakika.
<laughs>
Bak bunu herkese göstermeyi çok severim.
Bak.
Ömer Ömer yayına gel.
Adamlar üstündeki hız güçleri alıyor. Bakın.
Ömer boşsan yayın.
O kadar hızlı güçle geldim. Kesin şunu. Kes kes. Üstte sessiz var. Onu kes. Üstte sessizi kes. Sessizi kes. Aga sessizi kes.
Geliyorum.
Bakıyorum.
Bütün hızlı güçleri gider.
Bak bakıyor musun?
Gitti. Gitti. Bütün hızlı güçler gitti.
Kara büyülerine bak.
Morfin terke bak.
Kesin şunu.
Aslan aslan parçası ya.
Vallahi mi gösteriyorum lan?
<laughs>
<laughs> Baltayı gösteriyor.
Allah'ım.
Bunu gelen herkes göster.
Şimdi ağlamada ne yap?
Aa, hız güç ver. Hız güç ver.
Adamlar hızlı gücümü aldı.
Ya hız güç verin amına koyayım.
Bekle getiriyorum. Bir Daha getiriyorum. Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha, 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 bir daha.
Var ya sıfır para kanka, hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Ben de guard satıyorum şu.
Ben de orta hesaba gireceğim herhalde ya. Bu ne kanka, bu ne sessizlere bak.
Gir gir gir.
Yavaş iki K attım. Daha sondu bak.
Eyvallah Ömer'im.
Sen paraları ola para istiyorsun bak.
Abi hız güç, hız güç verin şu aptalı atayım diyorum. Hız güç verin aptalı atayım.
Ay getiriyorum. Ateş de getiriyorum sakin.
Yukarıda adam mı var?
Üstte adam var. Hız güç ver, hız güç ver yeter. Hız güç ver yeter.
Getiriyorum, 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 getiriyorum.
At al.
Ay bir daha almayayım, bir daha almayayım, bir daha almayayım, bir daha almayayım, bir daha almayayım.
Ver, ver abi, ver abi dört beş tane. Sar bana abi.
Al bir tane de ateş sardım sana. Sana sarayım mı?
Avrasya mıydı lan şu şey olan?
Sana da sarayım mı? Sana da sarayım
Sar
X P olan.
mı?
sar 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 doldur.
Al sana da bir tane sardım şöyle.
Abicim bir güzelinden salarsanız.
Melih sattım.
Aşağıdaki chest'e koydum az güç, az bir şey daha ben. Yemek atsana hacı.
Adam ya.
Al bakayım.
Yemek at bana. Sen de. Yani o kadar da güç veriyoruz, yemek vermiyorsun.
Hadi, al bir tane yemek var al.
Ama
Kanka bu ne? Sessize bak, kafayı yiyeceğim.
hitat lan sessiz. Hitat, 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 hitat.
Pot verin, pot verin, bana pot verin, bana pot verin, bana pot verin.
Melih sana para attım.
Beni kes beni, beni de kes, beni de kes, beni de kes, beni de kes, beni de kes.
Melih sana iyice para attım.
Aferin.
Bana pot verin, bana pot verin, dört kalbim. Bana pot lazım beyler. Bir tane potum var, onu
Kes
Adamlar hala orada mı?
da attım.
beni, kes beni, kes beni, kes beni, kes beni.
Dur
Kes.
Ha, adamlar hala orada mı?
kesemiyorum, dur.
Evet.
Ha siktir.
Geldim. Az kaldı.
Lan Earl'ın altındaki ağı kırsanıza.
Sen Ardom sen nerelisin?
Ben Kayserili.
Kürt.
Aa, doğru lan en son sormuştum. Kayseri'ye de çok giderim ha.
Lan bu ne? Oraya bir tuzak yapmışlar var ya, atladığın gibi ölüyorsun kanka. Direkt ölüyorsun yani.
Oo beyler, ölümcüldeyim.
Ananı sikeyim.
Nasıl ölümcüldesin oğlum?
Ölümcüldeyim gibi.
Ha yok lan değilsin. Şu ağları kıraktı.
Ya ananı sikeyim. Orospu çocuk bak.
Oraya niye tutunulmuyor?
Ya seksini sikeceğim şimdi var ya.
Ya bakın buraya çöplerinizi, S P yerine çöplerinizi atmayın.
Ben atmadım.
Orospu çocuğu vurup duruyor.
Melih geliyorum.
Oraya kim onu koymuş lan öyle?
Melih geleceğim şimdi.
Aa girdi. Aa girdi oyuna.
<clears throat>
Helal geldim.
Ananı öt.
Aa Earlnub'u tuzağa
Sik sik.
Al.
düştü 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 düştü.
Ölü noob mu düştü?
Earlnub tuzağa düştü. Earlnub'u vurun. Aşağıda kanka vuramıyorum, on saniyesi kaldı.
Sıç, sıç ağzına sıç, ağzına sıç.
altı. Çık.
Nerede kanka?
Nerede?
Aa kaskı patladı.
Vurdum kestim.
Last World'un Kaskı patladı.
Yine R dört gelmiş, yine R dört gelmiş. Geri zekalı.
Öldü mü?
Sen de hep R dörtlerin tamamını sen alıyorsun ha.
Öldü ben de. Ay ya. Ya setleri atsanıza lan.
Canım ben o kadar öldüm biliyorsun.
Kanka ben de öldüm, ben de öldüm.
Last Word'da şu an C L, C L'sinin oradayım. Last Word'un C L'sinin oradayım.
Tamam geliyorum geliyorum.
Götüre kurban olduğumu ilk defa hissettim öldüm.
Ben de öldüm kanka, at ya at at.
Oğlum pay atın bana, ananı sikeyim.
He.
Ha, al bismillah. Al bismillah.
Gir C
Lan kastımı da sen
Bu adamlar bizim C L'lerine ne
L, gir C L, C L
aldın zaten.
yaptı lan?
Kastım at bari.
gir, C L gir direkt. Bak direkt C L atlıyor.
Oğlum yo, bende bot var. Al.
C L'de ipler eksik, C L'de ipler eksik.
Kas bende değil.
Bekle, kılıç değiştireceğim.
Kas bende değil valla.
Meli atsana Meli.
Oğlum ya öldüğüm R dördü geri aldım, mükemmel.
Beyler neyse ben çevredeki ağları topluyorum. yüz K'lık ağ var.
Aynen. Ondan sonra ölünce gelen pişmanlıksın.
Ben İbeksin makasım nerede lan?
Bu çocuğu nerede?
Hı. Hayır.
Ya buradaki örümcek ağlarını kır.
Gel Arda oklayalım.
Yünleri de kırsana.
Meli, Meli şey aç.
Ha.
Tengri.
Oğlum morfin mi bayıldı? Hepsi mi öldü bunların?
Aa las.
Ve hiçbiri kalmadı.
Aga şu madende çok ağ var diye hatırlıyorum. Oraya gideyim.
Oraya ben kırmıştım da öldüm ya.
Last Word'da kask yok.
E bu ne abi, tagı böldük.
Ne diyorsunuz atlamamız?
Early noob tag bölüş. Early noob tag bölüş. Melih çekil olma oradan okluyorum ben.
C L'ye düşmedim. C L'ye düşmedim.
Gördüm.
Setizlerinizi okluyorum. Tag bölüş lan.
Tak bölündü lan! Tagı böldüm ben! Beşine bölürüm ben. Tagı beşe bölürüm taga.
Tam nerede lan?
Tagı, o tagı var ya. elli beşe bölürüm orospu çocukları sizi. Siktir git
Yeter.
Tag bölüş.
lan!
Gelin Discord'larına gidelim. Gelin Discord'larına gelin. Herkes claim'e gelsin,
Herkes herkes
Banlandı
Discord'larına gidelim.
gidiyor.
ben, banlandı ben, banlandı ben.
Banladı mı seni?
Banlamıştı en son.
<laughs> Bizi banlama.
Kapıyı
M S G I M.